Merhaba, bugün 24 Ekim 2024. Ben Betül Sümeyoz. Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışta podcastındasınız. Kaydımıza geçmeden önce dün savunma sanayi alanında öne çıkan kurumlarımızdan TUSAŞ'a düzenlenen hain terör saldırısını lanetliyoruz kıymeti dinleyenler. Şehit düşen kahramanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Dün bu acı haberi aldığımız saatlerde Avrupa'nın en büyük sanayi kümelenmesi olan Saha İstanbul'un düzenlediği Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı devam ediyordu. Yüzlerce ülke ve savunma sanayi alanında binlerce firma İstanbul'da bir araya gelmişti. Detaylarını Anadolu Ajansı Teknoloji Muhabiri Tolga Yanıkla konuşacağız. Tolga hoş geldin. Hoş bulduk Betül. Evet şimdi bir yandan savunma sanayi alanında en önemli fuarlardan biri düzenlenirken bir yandan da dün bu acı haberle sarsıldık. Bu noktada fuarın detaylarına geçmeden önce haberi aldığın anı da konuşalım isterim. Nitekim olay sırasında Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, TUTAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu ve savunma sanayi alanındaki üst düzey yetkililer o an fuar merkezindeydi. Orada neler yaşandı? Evet ben de terör saldırısında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileyerek başlayayım. Bildiğimiz gibi Saha Expo dün ikinci gününü tamamladı. Bugün üçüncü günü. İlk iki günde çok yoğun bir, verimli bir süreç yaşandı. Bildiğiniz gibi bütün Türkiye'deki savunma sanayinin en önemli firmalarından, alt yüklenicilere herkesin katıldığı bir geniş bir fuar. TUSAŞ'ın üst yönetimi de oradaydı. Savunma Sanayi Başkanımız da orada çeşitli programlara iştirak ediyordu. Ben de Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ün bir işbirliği toplantısındaki konuşmasını takip ediyordum. Orada terör saldırısını haberini aldı kendisi ve acilen TUSAŞ yönetimiyle birlikte kendisi de yanındaki beraberindeki heyetle Sağ Expo'dan ayrılarak Ankara'ya hareket ettiler. Tekrar milletimizin başı sağ olsun diyorum. Peki fuara gelecek olursak bugün fuarın 3. günü yarından itibaren de artık halka açılacak fuar alanı. Peki Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı Saha Expo ilk ne zaman başladı? Bu üç gündür neler yaşandı? Fuarın içeriğinde neler var? Kimler katılıyor? Dilersen genel çerçevesini konuşarak başlayalım. Şöyle başlayabiliriz. Saha Expo ilk defa 2018 yılında düzenlendi. Geçmiş yıllardaki Saha Expo'lara da katılan biri olarak aradaki farkı net bir şekilde görebiliyoruz. Saha Expo ilk düzenlendiği yıllardan bu yana hem hacmini hem niteliğini her alanda arttırmış durumda. Röportaj yaptığımız muhataplarımızın da bunu dile getirdiğini görüyoruz. SAA-Expo aslında sadece savunma sanayi fuarı değil, aynı zamanda havacılık ve uzay sanayi fuarı. E, dünya'da sadece savunma fuarları var, havacılık fuarları var, uzay fuarları var, ama bu kadar kapsamlı ve geniş bir portföyde gerçekleşen ender fuarlardan belki de tek fuar SAA-Expo. Sağ Expo bu yıl 120'den fazla ülkeden 1478 firmayı ağırlıyor. Bunun yanı sıra 178 yabancı alım heyeti fuarda yer alıyor. E, 25'i bakan düzeyinde olmak üzere 312 resmi heyetin katılımı fuara bekleniyor. Uluslararası bir fuar. E, 120 ülke e, çok ciddi bir rakam. Ülkelerin üst düzey yöneticileri bu fuarda yer alıyorlar. İşbirliklerine imza atıyorlar. E, fuarın bugün üçüncü günü. Fuarın geçmiş Fuarlardan farkı şu bu yılki fuarın e, önceki fuarlar 4 gün düzenleniyordu, bu yılki fuar 5 güne çıkarıldı, halka açık gün sayısı da birden ikiye yükseltildi. E, kayıt yapan vatandaşlar 25 ve 26 Ekim'de yani Cuma ve Cumartesi günü e, fuarı ziyaret edebilecek. Kısaca böyle özetleyebiliriz. Peki şimdi sen de bahsettin çok önemli üst düzey katılımların olduğu bir fuardan bahsediyoruz. Aslında bir fuardan çok daha ötesi. Türk savunma sanayi atılımları da hız kesmeden devam ediyor. 2023'te ihracat rekoruna attı. Artık yılın son çeyreğine yaklaşırken de hava savunma sistemleri olsun, İHA'lar, SİHA'lar, Atak helikopterleri, heyecan verici milli ve yerli birçok ilklere şahit olduk. Peki bu noktada Saha Expo'da e, tanıtıma sunulan hangi yeni teknolojileri görüyoruz? Fuarda katılımcıları bekleyen sürprizler neler? Evet, e, fuarda tanıtılan ürünler e, sizin de bahsettiğiniz gibi insansız hava araçlarından tutun insansız kara araçlarına çok geniş bir portföyde ürünler sergileniyor. Burası aslında şöyle de değerlendirilebilir. Türk savunma sanayisinin bir e, gösteri merkezi aynı zamanda sağ Expo. Firmalar burada en yeni teknolojilerini sergiliyorlar. Tabii ki bu fuarda ilk kez tanıtılan teknolojiler de var. E, örneğin özetlemek gerekirse Roketsan geliştirdiği 3 yeni teknolojiyi tanıttı. Bu teknolojiler roket ramposu, e, lazer güdümlü topçu mühimmatı ve lazer güdümlü orta menzilli tank savar füze sistemi gibi 3 yeni teknolojiyi duyurdu. E, bunun yanı sıra tabii e, bir diğer önemli firmamız Aselsan anti dron sistemlerine yönelik e, ürünler tanıttı. Elektronik potları ve hava araçları için son teknoloji ağ tabanlı haberleşme sistemlerini de ilk defa bu fuarda duyurdu. Aselsan çözümlerinin uluslararası arenada da büyük ilgi görmesi bekleniyor. Çünkü bu anti drone sistemleri dünyada giderek büyüyen bir sorun olan mini ve mikro drone tehdidine karşı ciddi bir çözüm oluşturuyor. Bunun yanı sıra bir diğer önemli şirketimiz HAVELSAN bu arada ilk kez dijital birlik teknolojisinde geldiği son noktayı sergiliyor. Burada insansız kara araçları, otonom teknolojileri, kent yönetim sistemleri, Havelsan çok geniş bir spektrumdaki ürünlerini burada katılımcılara tanıtıyor. Yani çok firma var. Başka yeni tanıtılan ürünlere baktığımız zaman STM bildiğiniz gibi deniz platformları da çok mahir bir firmamız. Ciddi projelerde Paydaş, STM burada fuara özel ilk kez insansız otonom sualtı platformu STM Neta 300'ü tanıttı. E, bu platform e, mayın karşıtı tedbir harekatı, istihbarat, keşif gibi e, alanlarda kullanılabiliyor. E, bunun dışında biliyorsunuz e, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma fuarda yine ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Kızıl Elman'ın geliştiricisi Baykar bu fuarda ilk kez tüm insan savu araçları ailesini sergiliyor. Daha önceki fuarlarda kimi zaman Kızıl Elma olmuştu, bazen Akıncı olmuştu. Ama şu anda Sağ Expo'yu ziyaret eden kişiler Kızıl Elma'yı, TB2'yi, TB3'ü, Akıncı'yı, bütün İHA ailesini görüp inceleyebilecek. Bunun yanı sıra tabii Baykar'ın geliştirdiği farklı ürünler de var. Örneğin mini akıllı seyir füzesi Kemankeş Keş 1 ve 2 de alanda yer alıyor. Burada Baykar standında bu ürünleri e, görüp bilgi alabiliyorlar. Böyle özetleyebiliriz. Peki teşekkür ederim. Şimdi sadece yeni teknolojiler değil, fuarda birçok anlaşmalar da var. Dijital birlik noktasında fuar kapsamında kurumlar arası sözleşmeler ve işbirliği anlaşmaları da imzalanıyor. İlk üç gün alandan profesyoneller ağırlandı. Peki hangi anlaşmalar öne çıkıyor? Dikkatini çeken işbirlikleri nelerdi? Tabii çok sayıda işbirliği anlaşması imzalanıyor. Alanda iki adet işbirliği anlaşması imzalanan salonlar var. Orada sürekli bir hareketliğin olduğunu gözlemliyoruz. Biz de açıkçası takip etmekte bazen zorlanıyoruz. Gerçekten çok yoğun bir işbirliği ortamı var. Benim takip ettiklerim arasında açıkçası dikkatimi çeken Savunma Sanayi Başkanlığı burada çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü şirketler arasındaki o işbirliği sürecinin hızlandırılması, doğru şirketlerin doğru projede buluşturulması noktasında ciddi bir görev üstleniyor. Bu anlamda örneğin dün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bulut bilişim sistemi projesi kapsamında yerli bulut sanallaştırma çözümü imza töreni gerçekleştirildi. Bu imza töreni Savunma Sanayi Başkanlığı, Havelsan ve TÜBİTAK arasında gerçekleştirildi. E, bunun yanı sıra TÜBİTAK, SAGE ve Baykar arasında bozok mühimmat projesine yönelik, bu mühimmatın üretimine yönelik bir anlaşma imzalandı. Hatta bu anlaşmayla birlikte Baykar'ın Afrika'daki iki ülkedeki müşterisine e, bin tane bozok mühimmatı ihraç edilecek. Yani tamamen ihracata yönelik bir anlaşmadan söz ediyoruz. E, bunun yanı sıra yine Baykar'la Roketsan arasında mühim mühimmat teknolojilerine yönelik anlaşmaları imzalandı. Ve Aselsan'la Baykar arasında mühimmat, kamera, uydu haberleşme ve telsiz sistemleri projeleri gibi stratejik işbirliği anlaşmalarını takip ettik. Yine Baykar'la TE arasında çeşitli motorların seri üretimine yönelik satış projesi anlaşmaları imzalandı. Tabii yerli firmalarımızın çok sayıda anlaşma imzaladığını görüyoruz ama konuşmamızın başında şunu vurgulamıştık: sağ Expo uluslararası bir fuar ve burada çok sayıda uluslararası savunma sanayi şirketi, teknoloji şirketi de yer alıyor. Burada hem ülkemizden birçok firmanın yurt dışındaki firmalarla anlaşmaları imzaladığını da görüyoruz. Örneğin Baykar, Hırvatistan'dan Orka ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve dünyanın en önemli savunma sanayi şirketlerinden biri olan Edge Grup'la stratejik bir işbirliği anlaşması yaptı. Bu anlaşma şunu kapsıyor, Edge Grup'un ürettiği mühimmatların Baykar'ın hava araçlarına entegre edilmesini, kapsıyor. Bunun dışında ülkeler arasında da anlaşmaları görüyoruz. Sadece şirketler değil. Örneğin Milli Savunma Bakanımızın katılımıyla Türkiye ile Kosova arasında askeri sağlık alanında işbirliği protokolü imzalandı. Tüm bu anlaşmalarla birlikte milyarlarca dolarlık bir iş hacminin oluşması öngörülüyor. Bu anlamda Sağ Expo bu teknolojideki güç birliğinin oluşması noktasında ciddi bir vazife üstleniyor diyebiliriz. Peki çok teşekkür ediyorum aktardığım bilgiler için. Kolaylıklar dilerim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Evet kaydımızı sonlandırırken söylemek gerekir. Yerli ve milli imkanlarla savunma sanayi alanında ilkleri gerçekleştiren ve envantere kazandıran Türkiye'nin savunma sanayi kurumlarından TUSAŞ'a yönelik hain terör saldırısını lanetliyoruz. Şehitlerimize rahmet diliyor, yaralanan gazilerimize minnetlerimizi sunuyoruz. Yine kapatırken siz değerli dinleyicilerimize hatırlatmak isteriz ki Saha Expo 25-26 Ekim'de halka açık olarak devam edecek. Podcastımızın sonuna geldik. Biz hangi mecradan dinliyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Müzik